Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir orta seviye gramer videosunda tekrar birlikteyiz. Unit one thirty-five Verb plus Preposition dersimizin dördüncü bölümündeyiz. Of, for, from, on prepozisyonlarını göreceğiz. Verb plus of. Accuse, suçlamak, birisini suçlamak. Suspect, birisinden şüphe etmek. Accuse somebody of, birisini dediğim gibi suçlamak. Suspect somebody of, birisini şüphe etmek. Şimdi bunların örneklerini görelim. Tina accused me of being selfish. Tina beni bencil olmakla suçladı. Burada e, of'tan sonra, yani accuse me of'tan sonra arkadaşlar ya bir isim gelir ya da fiilin isim hali gelir arkadaşlar. Burada da fiilimiz be olduğu için fiilin isim hali being'tir. Bu şekilde kullanılır. Some students were suspected of cheating in the exam. Bazı öğrenciler sınavda kopya çekmekten şüphelenildi. Burada suspected of'tan sonra yine fiilin isim hali kullanıldı arkadaşlar. Approve. Approve of bir şeyi onaylamak. Disapprove of bir şeyi onaylamamak demektir. His parents don't approve of what he does, but they cannot stop him. Onun anne babası, ebeveynleri onun yaptığını onaylamıyorlar fakat durduramıyorlar. Onu da durduramıyorlar. Die of or die from an illness, yani bir hastalıktan ölmek ifadelerini nasıl kullanıldığını görelim. What did he die of? Neyden öldü? Hangi sebepten dolayı öldü? A heart attack, yani kalp kriziymiş. We had an enormous meal. Biz devasa bir yemek yedik. It consisted of seven courses. Yedi çeşit içeriyordu. Consist of içermek demektir. Başlangıçta söylemeyi unuttum arkadaşlar. Consist ile beraber of'un kullanımını görüyoruz. Verb plus for. Fiille beraber for prepozisyonunun kullanımını görelim. Pay somebody for. Birisine bir şey ödemek. We didn't have enough money to pay for the meal. Biz yemeği ödemek için yeteri kadar paramız yoktu. Pay the meal demeyiz arkadaşlar. Pay for the meal deriz. But we say pay a bill. Fakat hesabı ödemek dediğimiz zaman pay a bill şeklinde söyleriz. Pay for a bill değil. Pay a fine. Bir ceza ödemek.
Pay a fee, bir ücret ödemek. Pay tax, vergi ödemek. Pay rent, kira ödemek. Pay a sum of money, bir miktar para ödemek. Burada prepozisyon kullanmayız. Yani bu ifadelerle beraber kullanıldığı zaman. We didn't have enough money to pay the rent. Kirayı ödeyecek kadar yeteri paramız, yeterli paramız yoktu. Şimdi arkadaşlar thank somebody for, birisine bir şey için teşekkür etmek. Forgive somebody for, birisini bir şey nedeniyle affetmek. I will never forgive them for what they did. Yaptıklarından dolayı onları hiçbir zaman affetmeyeceğim. Apologize to somebody for, yani birisine özür dilemek bir şeyden dolayı. When I realized I was wrong, I apologized to them for my mistake. Ben hatamın farkına ve yanlış yaptığımın farkına varınca, hatamın farkına varınca onlara hatamdan dolayı özür diledim. Şimdi arkadaşlar blame somebody ve blame something for, birisini bir şeyden dolayı veya bir şeyi bir şeyden dolayı suçlamak. Somebody is to blame for gibi şeklinde de kullanılabilir. Yani birisinin e, kınanması gerektiğini söylüyor. Everybody blamed me for the accident. Herkes beni kazadan dolayı suçladı, ayıpladı. Everybody said that I was to blame for the accident. Bir de be to blame for da arkadaşlar bir şeyin suçlusu olmak anlamına gelmektedir. Yani burada herkes şunu söyledi ki ben kazanın suçlusuyum demek istiyor burada. Blame on a problem. Yani bir problemi üstlenmek gibi bir anlam çıkıyor arkadaşlar. It wasn't my fault. O benim suçum değildi. Don't blame it on me. Onu bana yüklemeyin. O suçu bana yüklemeyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazı prepozisyonlarla beraber kullanılan fiillerde aynı fiillerde ama farklı anlamlar çıkabiliyor. Veya kullanım alanları değişebiliyor. Verb plus from. Şimdi fiille beraber from prepozisyonunun kullanımını görelim. Suffer from an illness. Yani bir hastalıktan acı çekmek. Suffer bir şeyden acı çekmek anlamına gelmektedir. Suffer from an illness bir hastalıktan. Gördüğünüz gibi bazı yerlerde for kullanılıyor, bazı yerlerde of kullanılıyor. Burada from kullanılıyor arkadaşlar. Yani suffer'dan bahsetmiyorum. Suffer'da da from'la kullanılabiliyor. Yani her fiilin kendi gene o da den'den anlamı kazanmakla beraber burada e, onlarda of kullanılırken, at kullanılırken veya by kullanılırken burada suffer from kullanılıyor. Yani bu ifadeleri her birini fiiline göre zihnimizde tutacağız arkadaşlar. O nedenle örnekleri iyi inceleyelim. There has been an increase in the number of people suffering from heart disease. Heart disease. Yani kalp hastalığından acı çekenlerin sayısında artış bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi uzun bir cümle arkadaşlar. Suffer from heart disease. Has, şeyden, kalp hastalığından acı çekenlerin, yani muzdarip olanların, aslında acı çekmekten ziyade muzdarip olanların demek istiyor. Protect somebody from, birisini bir şeyden korumak. Protect something from, bir şey bir, bir şeyden korumak anlamında gelmektedir. Sun cream protects the skin from the sun. Güneş kremi cildi güneşten korumaktadır. Verb plus on. Şimdi de fiille beraber on prepozisyonunu kullanımını görelim. Depend on, bir şeye bağlı olmak. Rely on, bir şeye bağlı olmak veya güvenmek. Rely on, güvenmek de diyebiliriz. I don't know what time we will arrive. Ne zaman varacağımızı bilmiyorum. It depends on the traffic. Trafiğe bağlı. It depends on the traffic. Çok yaygın bir ifadedir arkadaşlar. You can rely on Anna. Anna'ya güvenebilirsin, güvenebilirsin, bağlı kalabilirsin yani. She always keeps her promises. Sözlerini tutar. O her zaman sözlerini tutar. Keep promise. Bu da güzel bir ifadedir arkadaşlar. Sözünü tutmak. Rely on, güvenmek. Bu da e, konuşmalarınızda, örneklerinizde çoğaltırsanız arkadaşlar bunu e, öğrenmenizde fayda var. You can use depend when, depend where, depend how. With or without on. On'la beraber de kullanabilirsiniz yani. Şimdi nasıl olduğunu görelim. Are you going to buy it? Onu alacak mısın? It depends how much it is. Ne kadar olduğuna bağlı. It depends on how much it is de diyebilirsiniz. Depend ile beraber how much, how biraz önce nasıl kullanıldığını görmüştük arkadaşlar. Bir farklı cümlenin birleştirildiğini görüyoruz. Yani bağlaç olarak kullanıldığını görüyoruz. Onu alacak mısın? Ne kadar olduğuna bağlı. Live on money, food. Yani geçim sağlamak gibi bir anlam kalıyor. Michael's salary is very low. Michael'ın e, maaşı çok düşük. It is not enough to live on. Geçim sağlamak, sağlamak için yeterli değil diyor. Gördüğünüz gibi live on money veya food. Yani geçim sağlamak, onunla yetinmek gibi bir anlam çıkıyor arkadaşlar. Congratulate, tebrik etmek. Compliment somebody on, birisine bir şeyden dolayı iltifatta bulunmak. I congratulated her on doing so well in her exams. Onu sınavlarında çok iyi yapması nedeniyle, başarılı olması nedeniyle tebrik ettim. Congratulate somebody on.
The meal was really good. Yemek gerçekten güzeldi. I complimented Mark on his cooking skills. Mark'a e, yemek pişirme yeteneklerinden dolayı iltifatta bulundum. Evet arkadaşlar, bugünkü ifadelerimizi burada sonlandırıyoruz. Bu ifadeleri gördüğünüz gibi arkadaşlar her prepozisyon kullanımında farklı anlamlar da taşıyabiliyor. Bazı fiiller aynı olmasına rağmen farklı prepozisyon kullandığı zaman anlam da değişiyor. Ama birçoğunda da aynı da olabiliyor. Bunları o nedenle her fiili kendine göre öğrenmeniz gerekiyor. Bunları da öğrenebilmenin en iyi yöntemi sizin kendi örnekler vermeniz. Bunları da sesli halde yaparsanız konuşmanıza renk katmış olursunuz ve aynı zamanda e, örneği kendiniz verdiğiniz için zihninizde daha kalıcı olacağını düşünüyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.